Merhabalar, hoş geldiniz kanalıma. Bugün çok istek üzerine e, kara lahana yapacağız. Kara lahana yemeği. Şimdi e, lahanalarımızı şöyle ayıkladık. Tane tane. Bunları yıkadık, ben süzdürdüm. Şimdi bunları ister elinizle asıl şöyle tepsinin içine kesmeden, isterseniz bıçakla kesebilirsiniz. Küçük küçük kesiyoruz. Şu ama şuralarını alıyoruz. Şuralar sert olduğu için sap kısmını. Sap kısmını şöyle ayırıyoruz. Yani o işimize yaramıyor. Şöyle elinizle ikiye üçe parçaya bölün. Bunları ondan sonra kaynamış suyun içine koyacağız. E, suyu kaynattık, koyduk tencereye, kaynattık. iki litre suyu. Kaynayan suyun içine şimdi lahanalarımızı elimizle parçaladığımız lahanaları atıp bir yirmi dakika bunu haşlayacağız. Haşladık. Haşlanıp haşlanmadığını nereden anlayacaksınız? Şuradan bir küçük alıp şöyle bastırdığınız zaman yumuşadığı anda haşlanmış demektir. Şimdi bunu süzeceğiz. Soğuk suyla bolca yıkayacağız. Şimdi süzdük. Şimdi de soğuk bol suyla yıkayacağız. Musluğu açacağız. Bol suyla yeşil suyunu çıkarana kadar yıkayacağız iki üç sefer. Yıkadığımız lahanaları soğuk suda şimdi böyle elimizle şöyle suyunu yapıp tencerenin içine hepsini koyacağız. Ya güzel süzdüreceksiniz ya elinizde şöyle suyunu çıkaracaksınız. Şimdi de iki yüz elli gram taze fasulyemizi koyduk tenceremize. Şimdi bir tane patates, bir tane soğan, bir tane havuç, iki tane acı biber, bir tane domates doğrayacağız ince ince. E çok ince de doğramamıza gerek yok. Çünkü sonra onu döveceğimiz için şöyle dört parçaya şöyle atacağız içine. Soğan.
Şimdi iç yağımız var. Lahanada iç yağ olmadan olmaz. Şu kadar, bak şöyle göstereyim elimle. İç yağını şöyle koku vermesi için lahanaya koyduk. Bir bardak domates suyumuz, yani domates sosu. Bir su bardağı. Onu da döktüm. Tabii o iç yağının yağını çok yağ olmadığı için burada zeytinyağı dökeceğiz. iki yemek kaşığı zeytinyağı. iki tatlı kaşığı da kalın tuz koyuyorum. Kaya tuzunu da koyduktan sonra iki tatlı kaşığı şimdi su koyacağız. bir, iki, üç, altı bardak su. Yemeğimizi ocağa alacağız, pişireceğiz bunu. Bir yarım saat pişireceğiz bunu. Şimdi yüz gram şöyle ceviz sosu için önce hazırlayacağız. Şöyle dört beş tane de diş sarımsak. Bunları öğüteceğiz birlikte. Şimdi pişen lahanamızı şöyle blenderın içine koyuyoruz. Rondonun ve öğüteceğiz. Bunun içine mısır unu. Yani bir tencereye dört kaşık mısır unu koyacağız. Şuna iki kaşık koyacağım. iki kaşık da öbürünü öğütürken koyacağım. Tabii eskilerden böyle tahtadan vurma şeyi olduğu için, bende olmadığı için mecburen bundan öğüteceğim rondoda. Yani çok ince öğütmeyeceğiz. Bak şöyle biraz kalın kalacak bu. Şimdi bir yemek kaşığı tavaya e, tereyağı koydum. Sosu sosunu hazırlıyorum şimdi. Bunu eriteceğim. Tereyağı eriyince birazcık zeytinyağı koyacağım. Şöyle yarım yemek kaşığı.
Bir kaşık da şöyle domates salçası veya biber salçası. Arzu çok fazla salçalı isterseniz bir buçuk kaşık da koyabilirsiniz. Ama bu arada lahanamızın altı da ka-, e, pişiyor, yani tekrardan pişiriyorum. Un koyduğum için tekrardan ocağın altını yaktım ve gene kaynatıyorum bunu birazcık sosu hazırlarken. Sosun bu biraz kavrulduktan sonra üstüne sarımsaklı ceviz, öğüttüğüm sarımsaklı cevizi koyacağım. Bunları hepsini harmanlayacağım. Birazcık da pul biber az koyacağım. Çünkü içine acı biber koyduğumuz için lahanayı pişirirken onun için pul biberi bir çay kaşığı olabilir. Şu arada sıçrayabilir. Onun için kaşıkla arada kaynarken karıştıracaksınız. Tekrar lahananın altı tencere yani, e, yanar vaziyette olacak ocak. Yani söndürmeyeceksiniz. Bu beş dakika sosu kavurduktan sonra lahananın içine koyacağız sosunu. Bir beş dakika daha böyle, e, altını kaynatacağız. Ondan sonra lahanaya sosu dökeceğiz. Şöyle her tarafına karıştıracağız. Bir beş dakika daha böyle lahanayı kaynatacağız. Ve tuzunu artık siz kendi zevkinize göre, eğer koyduğumuz tuz pişerken koyduk ya tuzu az gelirse üstüne ilave edebilirsiniz. Lahanamız pişti, hazır. Mısır ekmeği de yaptık. Çünkü mısır ekmeğiyle daha çok tercih ediliyor. Mısır ekmeğinin tarifi de kanalımda mevcuttur.